Kimse Hadi, hadi. kimse. Ben bunu seçtim. 2 1. Çocuklar. Ha? Bakın size ne getirdim? Bir sürü çikolata ve jelibon. Oley! Çocuklar hadi alın bakalım. Ya hepsi bu kadardı aslında ama e paylaşın artık aranızda çocuklar tamam mı? Aklan abinize de verin, hadi ben gidiyorum bakın başınızın çaresine. Çocuklar de paylaşın yiyeceklerinizi. Hayır hani olmaz bunlar bizim. Ha. Ben de vermem. Görürsünüz siz. <laughs> hadi yiyelim değil mi? Evet yiyelim. Ahaha <laughs> siz görürsünüz şimdi. Evet evet. Onu yakalayalım. <laughs> Demir acaba ne yapacağız? Buldum. <laughs> Beni burada bekleme hemen geliyorum. Bunu örtüyle örteriz onu. Sonra bantla bantlarız onu. O <laughs> ne? Süper bir <midi>? Hadi gidelim. <laughs> Ha? Ne oldu oğlum? Oğlum bu da ne böyle? Hakan amca, evde hırsız vardı çikolatalarımızı çaldı. Ha? Biz de onu yakaladık. Aa. Ah, ne hırsızı? Durun ben bir bakayım hemen kimmiş o? Kimsin bakayım sen? Bir de patlamışsınız çocuğu. <laughs> Bakalım bir. Bu ne böyle maske? Aktan. Ha? Efendim Hakan amca. Oğlum sen niye çaldın bunları? Ben size getirmiştim zaten. Aa. Ya senin getirdiğin çikolataları, jelibonları benle paylaşmamıştım. Ah, ah gelip bana söyleseydin ya. Artık sana bir ceza vermek zorundayım ben, tamam Hayır. mı? Gel bakalım bir hapse atacağım ben seni. Gel, gel, gel. Çekilin bakalım çocuklar oradan. Geç bakalım hapse. Hayır. Geç, geç, geç. Hayır.